Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Shelter'a atladım. Arkadaşlar, Brawl Stars dışında bir oyun olduğu için like atın ve kanala da abone olun. Ve arkadaşlar, her cuma video gelecek. Birazcık lootlanalım, şimdi yeni indik. Yelek falan alalım buradan. Kask alalım. Buraya bakmıştım zaten. Arkadaşlar, ben de rastgele girdim öyle. Hiç takımlı mı, kaç kişili falan bakmadım yani. Bir sonraki videoda herhalde tek başıma oynarım. Normalde PUBG videosu gelmeyecekti arkadaşlar. Ama ne bileyim, PUBG videosu atmak istedim. Bayağıdır oynamıyorum tabi. Pompalıyı da elime alayım da aniden karşıma düşman çıkarsa bam diye vururum. Güm diye. Şöyle bir etrafımıza bakalım arkadaşlar. Aa, araba varmış burada. Şimdi alana doğru gideceğim arkadaşlar. Keşke takımla oynamasaydım ya. Neyse arkadaşlar, bu da bu videonun şerefine böyle bir şey oldu. Size like atın arkadaşlar. Boşuna uğraşmıyorum yani. Tam buraya geldim, yeter burası. İneyim. Bu ev lootlanmamış. Kapısı falan kapalı. Arabalar falan da duruyor. Evet, lootlanmamış. Şu sargı bezini alayım. Şimdi biz onun yerine M416 alacağım.
Arkadaşlar ben en son... Aha adam var. Ben en son bayağıdır yani en son demeyeyim de heyecanlandım ya. Adam orada bekliyor beni. Ha yok. Bottu galiba arkadaşlar. Neyse bir konuşturtmadılar ya. Bayağıdır oynamıyordum yani arkadaşlar. Bir kutu açılımı, sandık açılımı videosu çekmiştim. PUBG videosu. Onda da işte Osmanlı kıyafeti almıştım. Hanedan seti. Ondan sonra birkaç kere oynamıştım. Tabi bayağıdır oynamıyorum. Aylar oldu. Bir 3 ay 4 ay oldu herhalde oynamayalı. Ben de şimdi video çekmek için oynuyorum, yoksa oynamam. Bir dahakine videodan önce bir iki maç oynayacağım. Elim alışsın. Ondan sonra oynayacağım. Yani kötü oynayabilirim. Sami abi selam olsun sana. Bizim bakkalcı arkadaşlar hep isterdi PUBG videosu çekmemi. PUBG çek, PUBG çek. Başımın etini yedi. Al abi izle. Like atmayı unutma ha. Aha aha. Bak bayılmış ya. Yazık arkadaşlar. Şimdi ben bunu acısam mı ki? Bağışlayayım mı? Şimdi arkalar beni bak. Adam gelecek arkalayacak beni bak. Neyse o bayılmışı öldürsünler. Ben kendi halimde takılayım. Dur bakayım kaç adam kalmış. 68. Arkadaşlar dediğim gibi her cuma video gelecek. Kaçırmayın. Sadece Brawl Stars değil, başka oyunlar da gelecek. Mesela şimdi PUBG çektim. Minecraft çekmiştim ama izlenmedi. Büyük ihtimal eğer ikinci bölümde izlenmezse, like falan almazsa devam ettirmem arkadaşlar Minecraft serisini. Zaten aklımda bir tane Minecraft videosu var. Seri değil. Sadece ilk videolarımdaki gibi yapacağım yani öyle bir şey. Öyle bir video. Neyse çıkalım arkadaşlar. Korkunun ecele faydası olmaz. Korktuğumdan değil de. Aa bak ateş ediyorlar işte. Ama bot bu, bot. Bot taklidi yapmaz. Aha bak. Botu görüyor musun?
Şunun şarjörünü yenileyim. Hiç adam falan da yok. Ayak sesi gelmiyor. Ne güzel M416 aldım gene. 2x dürbün alayım da. Burası lootlanmış. Kapıları açık. Ama gene de bir bakacağım. İşime yarayan bir şey var mı? Sargı bezini alayım. Ha, SKS var. Şimdi ben bu SKS'ye güzel bir dürbün takayım. 4x'i SKS'ye takayım. Ha, adam geliyor. Neyse çıkalım arkadaşlar, ölürsek ölelim ya, ne olacak. Video çekmek için oynuyorum zaten, kazanmak için oynamıyorum ki. Aa bak ateş ediyor bot gene. Normal bir oyuncu olsa böyle ateş etmez yani. Bak bota bak bota. Hep mermi boşa gitti ya. Şimdi ayak sesi var arkadaşlar ama gerek de yok yani, öleyim ne olacak sanki. AK'yi alayım. M416 da iyi ama şey yani. AK yakından iyi vuruyor ve alanda daralıyor yani, herkes yaklaşacak birbirine, o yüzden AK-47 gerek. Şuradan bir tane arabaya bineyim gideceğim. Yanlışlıkla sıktım ya. Buggy'ye bineyim de arkadaşlar alana gideyim. Kazanmaya oynamıyorum zaten. Hem siz izleyin, eğlenin. Sürekli Brawl Stars olmaz yani. Ha, drop varmış. Drop'u alayım arkadaşlar. Ölürsek ölelim yani. Zaten eğlence amaçlı oynuyorum da. Benim takım arkadaşım almış drop'u. Ama ihtiyacıma bak. Evet. İşime yarayan bir şey vardır diyecektim ve varmış. Yanaklık varmış. Benim takım arkadaşı nerede? Ha, şurada birini öldürmüş. Onun lootunu alayım.
Arkadaşlar sınav yaklaşıyor. Yani sınav zamanı geldiği için ikinci sınavlar. Böyle bir iki hafta falan video gelmeyebilir. Belki atarım tekrar gene. Aha, aha adam. Adam mı lan o? Motosikletmiş ya. Allah. Lan her şeyi aldın zaten, bir bırak la biz alak ya. Oo, avuk neyse bir numara alsın onu. Ben almayacağım. Benim bıraktığım zırhları giyiyor galiba. Lootlanacak bir şey yok çünkü. Şu bir numaraya bir dürbün atayım. Şimdi şuradan bir yazışayım. Gelsene lan. Bak öldürecek. Aha. Ben öldürdüm lan onu. Kili kime yazdı bilmiyorum ki. 3 leşim var arkadaşlar. Bir bandajlıyım ya da yok. Ağrı kesici basayım. Enerji içeceği. Ölürsek de ölelim, ne olacak sanki ya. Şu yerinde dursa ben bir dürbün vereceğim ona, malzemeler bende falan dedim de. Lan gel gel. Heh. Atayım şunu. Almadı. Bana ne? Almazsan alma. Şunu atayım bir. İhtiyacım yok. Pompalı mermisini de atayım. Bu bakayım 4x ne kadar görecek. Bir şey görmüyor. Şuraya doğru bakalım. Adam varsa sıkarız. Ha bak şurada bir çatışma var. Ha bomba attılar.
Bu nasıl bir lag ya? Neyse ölürsek de ölelim arkadaşlar, ne olacak sanki ya. Zaten video da çok uzun olmuştu. Ölelim, bitirelim videoyu. Neyse arkadaşlar, 22 dakika olmuş ya, şuna bak. Neyse ben kısaltırım bunu zaten. Bir 10 dakika yaparım inşallah. Yoksa izlenmiyor arkadaşlar. Minecraft videom 20 dakika oldu. Kimse izlemedi. Bir 30 görüntülenmesi mi ne var? Tam da bilmiyorum kaç görüntülenmesi olduğunu. Zaten ilk 10'a girmiş sayılıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, Brawl Stars dışında videolar da gelecek. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sami abi sen de bak PUBG çek dedin. Çektim. Like at abi ya. Ayıp ediyorum. Bir like at abi. İnşallah izliyordur tabi. Neyse arkadaşlar. Her cuma video gelecek gene. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Bekleyin.
Görüşürüz. Bay bay.